Yo. Kuvvet bir iki. Mikrofon kontrol bir iki. Sene doksan sekiz. Baby. Yo! Mikrofon kontrol bir iki. Mikrofonda M C. Sene doksan sekiz. Silahsız kuvvet. Pes etmek yok. Pes etmek yok. Hayat yaşamaya değer. Güneş ısıtır seni, hayatta bir gün gelir. O zaman anlarsın nefes almayı, anlamını bilmediğin kavramları. Hayat, bu laf artık bayat. Koskoca bir sıfır, hep aynı nakarat ya. Uykudan kalk ve dualarına başla. Kolay değil yaşamak, kolaysa yaşa. Para, hayat bundan ibaret. İstediğini elde et. Mikrofonda silahsız kuvvet. Hadi gel bak, cadde ve sokak. Göreceksin her yer insanlara konak. Şu durumlara bak, kolaysa kafana takma. Ha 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 ha. Hayat bir bulmaca, zorluğu çok. Çabalarsan bulursun, pes etmek yok. Pes etmek yok, teslim olmak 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 yok. Yok, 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 yok. Pes etmek yok, pes etmek yok. Yok, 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 yok. Pes etmek yok, pes etmek yok. Yok dedim sana pes etmek, yok dedim sana boyun eğmek. Buralarda durum beter artık yeter. Olmayınca bir somun ekmek. Seneler geçiyor, ölüm yaklaşıyor. Her geçen günde insanlık ölüyor. İnsanlık sokaklarda bitip gidiyor. Olmuyor ama olmuyor. Her tarafta kendini satan insan, beş para için her şeyi yapan. Yaşayan insan bir fare ise dünya acımasız bir kapan. Hey bunlar bir şaka olmalı. Benim bunlara karnım tok. Yaşamak bulmaca, zorluğu çok. Çabala bulursun, pes etmek yok. Pes etmek yok, teslim olmak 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 yok. Yok, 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 yok. Pes etmek yok, pes etmek yok. Yok, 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 yok. Pes etmek yok, pes etmek yok.